Herkese selam. Kızılcık Şerbeti doksan beşinci yeni bölümünde Pembe intikam planı yapıyor. Senaryosunu Melis Civelek ve Zeynep Gür'ün yönetmenliğini Aydın Bulut'un üstlendiği Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler olacağı detaylar ortaya çıktı. Kıvılcım'ın geçirdiği rahatsızlık bebeğe bir zarar vermeden atlatılmıştır. Başta Kıvılcım ve Ömer olmak üzere herkes son derece mutlu olur. Doğa ve Fatih'in temelli olarak eve dönmüş olmaları Pembe ve Nilay'ın eline büyük bir koz vermiştir. Her ikisi de her fırsatta Doğa'ya yüklenecektir. Bu arada ödediği tatil parasını geri almak için harekete geçen Doğa, yapacağı işlerle başını bir kez daha belaya sokacaktır. Nursema ve Firaz, Asude'nin yanında yaşamaya devam etmektedir. Firuz her fırsatta karısına olan düşkünlüğünü sergileyecek güzel şeyler yapar. Oteldeki hareketlilikten gözü korkan Abdullah, Işıl ile yaşayacaklarını bir ev tutar. Işıl çok mutlu olacaktır. Abdullah'ın sırrını bir süre saklayan Nilay daha fazla dayanamaz ve Pembe'ye söyler. Haberi duyunca yıkılan Pembe hızlı bir intikam planının peşine düşecektir. Peki sizler Kızılcık Şerbeti'ni beğeniyor musunuz ve dizinin devam etmesini istiyor musunuz? Aynı zamanda yeni bölümde olacaklar hakkında sizin düşünceleriniz neler, kesinlikle yorumlara yorum yapmayı, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda daha fazlası için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.